Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan adayları seçime 2 gün kala düzenledikleri mitinglerde yine birbirlerine hedef aldı. Michigan'da destekçilerine hitap eden Cumhuriyetçi Partili Donald Trump, rakibi Hillary Clinton'ın hileli sistem tarafından korunduğunu savundu. Demokrat adayın e-postaları ile ilgili son soruşturmada suç unsuru bulunmamasını eleştirdi.
Right now, she is being protected by.
Şimdi hileli bir sistem tarafından korunuyor. Bütünüyle hileli bir sistem. Bunu uzun zamandır söylüyordum.
You can't review 650,000 new
650 bin yeni e-postayı 8 günde gözden geçiremezsiniz, yapamazsınız arkadaşlar.
Clinton is guilty.
Hillary Clinton suçlu.
The FBI
O bunu biliyor, FBI biliyor ve halk biliyor. Artık adaletin tecellisi 8 Kasım'da sandığa gidecek Amerikan halkına kalmış.
on November 8th.
Demokrat Partili Clinton seçim mitinglerine dün salıncak eyaletlerden Ohio'da devam etti. NBA oyuncusu LeBron James'in de kürsüye çıkıp destek verdiği Clinton, Amerikalı seçmenden ülkeyi kutuplaştırmayacak adaya oy vermesini istedi.
Look, we know enough about what he says and what he's done.
Onun neler söylediğini ve neler yaptığını yeterince biliyoruz.
You don't need to go through the litany of all the people he's insulted and demeaned.
Aşağıladığı ve hakaret ettiği herkesin dillendirdiklerine yeniden dönmeye gerek yok.
But the bottom line is,
İşin özeti şu ki, onun Amerika vizyonu son derece karanlık ve bölücü. Ülkemizi dolaştığımda gördüğüm Amerika bu değil.
as I travel around our country, I want us to have a vision that is hopeful.
Umutlu bir vizyona sahip olalım istiyorum. Seçim öncesi son anketler Barack Obama'nın iki dönem başkanlığı sonrası Beyaz Saray'a çıkmak için yarışan adaylardan Clinton'ın rakibi Trump'a göre 5 puan önde olduğunu gösteriyor.